Merhabalar herkese, umarım çok iyisinizdir. Bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Bunun sebebi de artık enerjiler kişi bazlı çalışıyor. Eskiden nasıl çalışıyordu? Kolektifte bir enerji vardı. O enerji yükleniyordu ve o enerjiyi de arkana alarak sistem seni bir şeyler yapmaya zorluyordu. Ee, mesela birine karşı bir şey mi alacaksın? Ee, bir aksiyon mu alacaksın? Ona atıyorum e, karşı mı koyacaksın? E, ya da e, başka ne olabilir mesela? Birine e, karşı bir zafer mi kazanacaksın? Artık yani neyse yani o kişi bazında olaylar değişkenlik gösterebilir. Onun üzerine çalışıyordun ya da birini hayatından mı atacaksın? Atamadın, atamadın uzun zaman. İşte böyle toksik insanlar var hayatınızda mesela. Ee, sen de güçsüzsün ve onu çok uzun zaman atamadın hayatından. İşte o dönemlerde atıyorum o toksik insanı hayatından çıkarma dönemi gibi. Bazen böyle işliyordu sistem. Artık nasıl işliyor? Artık herkes hangi dersi alması gerekiyorsa o ders o kişiye paket halinde iniyor. Ve e, o dersi de e, eğer karması devam eden insanlar için bahsediyorum bunu. O dersi de geçene kadar o enerji çalışıyordu. Artık e, ne oldu mesela, hani ayrım oldu demiştim ya, daha önceki videolarda bahsetmiştim. Eğer dinlemediyseniz dinleyin. Ocak ayında da zaten bir enerji başlamıştı. Bu aslında geçen senenin Eylül'ünden başlayan bir enerjiydi. Bir yenilenme enerjisi. E, sınavların verilmesi, kolektifin temizlenmesi, karmaların temizlenmesi için bir aşamaydı. Eylül'den başladı. O hani büyük enerji dediğim şey. Ocak'ta tamamen bir e, kapı açıldı. E, girecekler insanlar girdi. E, kalan kişiler için yeni sınavlar açıldı. Aslında bunun için de aslında ben e, bayağı bir video çektim. O Ocak'la e, Nisan, işte Mayıs arasında. Çünkü o enerji çok çalışıyordu. Hatta Mart'tan e, ben işte Mayıs'a kadar çektim. Çünkü o enerji Mart'ta sıkıştırmaya başladı iyice. Artık Nisan, Mayıs şeklinde bayağı bir arttı. Bunun için de hani hayatınızı kolaylaştıracak öneriler sundum ben orada. Hani hanginiz uyguladı, uygulamadı bilmiyorum ama e, şu an geriye baktığım zaman çok doğru zamanlarda doğru enerjiyle doğru şeyleri söylediğimi görüyorum. E, ikinci kısımda o işte ilk Ocak'ta bir ayrım oldu demiştim. Sonraki ayrım sanırım Mayıs'taydı. Ya Nisan ya Mayıs'ta. Sanırım Nisan sonu olabilir. E, tam hatırlamıyorum. E, orada da bayağı bir insan sınırı geçti. Sistem yine bir ekstra bir bonus hak verdi insanlara ve Mayıs'tan sonra da yine böyle işte eğer iyi insanlar varsa ki hala yola gelemedilerse onları bir şekilde yola sokmak için bir enerji çalıştı. Mar- Mayıs'tan İşte Haziran'ın sonuna kadar neredeyse o enerji yine çalıştı. Ve tamamen kapandı sonrasında. Ne oluyor mesela şu an? Vicdanların kıyamı dediğimiz artık vicdanlıların seçilmesi. Çünkü artık en son art-, tamamen bu kötü insanlar işte tamamen bir kenara ayrıldı. İyi insanlar, boyutlarımız farklılaştı demiştim. Farklı boyutlardayız artık, aynı şeyleri yaşamıyoruz. A-, ortamımızda yoklar kesinlikle. Ee, ama o kısımda da hani kötülerin içinde de bir nebze olsun iyilik varsa o vicdan kısmından onların da yakalanması için aslında, e, bazı şeyler yapıyor sistem. Mesela örnek ver-, verirsek bu hayvanlar konusunda. Çok uzun zamandır üzülüyorum ve düşünüyorum neden bu oluyor, neden bu oluyor ama sürekli içimde şu var. Irmak, bu yasa zaten geçmeyecek. Sen buna boşu boşuna üzülme. Hani bö-, böyle bir hani his var. Bunun da nereden geldiği ve nasıl olacağı kısmıyla ilgilenmiyorum kesinlikle. Çünkü hani biliyorum ki eğer bu benim içime bu şekilde doğduysa olacaktır. E, nedenini, nasılını, niçinini umursamıyorum. Ama, e, şöyle olabileceğini düşünüyorum. E, vicdanlı kişiler artık bu hayvanlar üzerinden artık yani bu hayvanlara yapılan zulmü, işte o barınaklardaki durumu, işte toplanıp toplanıp öldürülmesini hala yani görüyorsunuz, bir sürü hayvanı topluyorlar falan. Bir sürü haberler alıyoruz, işte öldürülüyorlar falan filan, yani artık korkunç şeyler. Eee, bunların da artık bu kalan o küçük vicdanlar, yani o en az, en az bir vicdan bile varsa o insanın içinde, o kötünün içinde, ya durun ya bu kadar da değil dedirtecek duruma gelmiş noktadayız şu an. En, yani artık dibinin de dibini sıyırıyor sistem. Ee, artık hani en hani bonusun da bonusu, bonusunun da bonusunu verdi. Artık sistem yani tamamen ayırdıkça ayırdı. Yani pirincin taşlarını ayırdı, e, kötüleri de ayırdı. Artık onların içinden de ya varsa böyle bir yaşam, e, sebebi artık onları da ayırıyor. Yani tamamen hadi size bir şans daha veriyorum deyip o kötü insanların içindeki o aslında kötü kısımları alıp belki oradan hani bir şekilde onlardan bir şey çıkar mı kısmına çalışıyor. Eee, sistem her zaman mükemmel çalışıyor. Her zaman doğru zamanlama, e, doğru şekilde işliyor. E, bunda da vardır bir hayır diyorum. E, yani gerçekten çok fazla şans verdiler bence ama gerekli de demek ki. Yani onu düşünüyorum. Ve bayağı da bir insanın etrafındaki, e, vicdanlarının, ilgilerinin, eskiden hani sokak köpeklerini kimse umursamazdı mesela. E, ilgilerinin oraya kaydığını görüyorum. Yani herkes etrafındaki köpeği, kediyi görmüş oldu. İşte onu, aa işte bu hayvan işte başına neler geldi falan deyip besler hale geldi. İşte suyunu verir hale geldi. Ya en azından orada bir farkındalık çalışıyor. Yani bunu düşünmeliyiz.
E, tutunduğum kısım o. Bir farkındalık işliyor. Sistem mükemmel. Ben en kısa zamanda bu yasa çıksa bile iptal olacağını düşünüyorum. Hiçbir şekilde çalışmayacak. Çünkü öyle bir enerji artık yok. Ee, artık kötüler kendi kötülüklerinde zaten boğuluyorlar. Bir sürü şeyin içinde e, kalıyorlar. O kısmı tamamen geçmiş durumdayız. İyiler de kendi hayatlarında ne yaşamaları gerekiyorsa bu zamana kadar veremedikleri dersleri veriyorlar. Yaşamaları gereken şeyleri yaşıyorlar. Bilmiyorum bundan sonra video çekmemin bir anlamı var mı ama sanmıyorum anlamı olduğunu. Çünkü herkesin e, sınavı farklı. E, teker teker hani burada onların üzerinden geçemeyeceğim. E, geçmem imkansız. E, ama e, gerçekten artık ödüllerin alınma zamanı geldi. Siz de hayatınızda zaten bu ödülleri alıyorsunuzdur. Ben birçok ödül üst üste hani bu aralar yaşıyorum. Bu zamana kadar ektiğimi biçiyorum. E, yaptığım aslında hiçbir şeyin, e, uğraşının boş olmadığını da görüyorum. Sistemin dediğim gibi zamanlaması mükemmel çalışıyor. E, yani o yüzden şey yapmak istemiyorum, sorgulamak istemiyorum o kısmı. Ama e, en azından hani neyi neden yaşadığımızı ufak da olsa şu geçtiğimiz zor günlerde size açıklamak istedim. Umarım hani bu farkındalığa hep beraber en kısa zamanda ulaşırız. Bu şekilde de hani en kısa zamanda bu yasanın da yok olduğunu hep beraber görürüz. Bu şekilde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.